Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular.
Barcelona,
Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim, geleceğim oraya. Anne! Bitti bitti. Mükemmel mükemmel. 2 saat sonra. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Ha? Bana çay koy çay. Hoca yokken. Hoca başımda dikilince. Bana karazin mi var? Yeah. We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Al bakalım şu okumuş pirinci, okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Kız koşun kız. Kız nasıl be durduramıyorum kız. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var ya. Aa, Mustafa abi kolay gelsin. Ya gofret alsam da parasını yarın getirsem. Ha Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek zaten. Bize Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil lan. 8 daha 3 oradan 6 8 12. Hocam buldum hocam vallahi buldum. Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Ana. Vine çekeceğim sandınız değil mi? Ama bu sizin için bir teşekkür videosu. Beni böyle sevdiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Hepsini tek tek giydim. <laughs> Buna değersiniz. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Tamam baba, kapattım. Hayır bas, tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyor bir şey? Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com bu kadar. Önemli değil baba. Ne olacak, sonra alırız. Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi
çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Jack, 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
Ne oldu? Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden? Amına koyayım yavaş lan. Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Sevemedim kara göz.
Everybody wants your body, so let's jack.
Oğlumuz ne işle meşgul? Vine çekiyorum. Vine derken? Siz kızı başkasına verin.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Yes, okay. Alright.
Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada 24. ayet. Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya, mal mal. Lan ne sıkıcı düğün aman. Kanal D'de mi iyi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Evet şimdi de sıradaki şarkı sevip de ananızı... Ananıza gelsin. Günaydın Halil Bey.
Günaydın.
Saçınız neden böyle?
Götümden.
Kameramıza göt dedi. Kır zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldi siktim belamı. Kanka 3 ne? 3 3. Oğlum 3 lan 3. Oğlum 3. soru. Hay. Anın amı. Erkekler. Kadınlar. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Kim geliyor tahtaya?
Aykut.
Ananın amı.
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aynen hocam ya.
Geçsenize be.
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyorsun?